Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde web üzerinden veya bir program üzerinden bir cep telefonuna nasıl SMS gönderilir, başlıklı bir SMS nasıl atılır bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Bizim ihtiyacımız olan materyal arkadaşlar bir adet API servisinde üyeliğimizin olması gerekiyor. Örneğin benim kullandığım bir site var arkadaşlar. Bu tarz bir toplu SMS servisinden üyelik alarak, kontör satın alarak API aracılığıyla ister programınız üzerinden ister web siteniz üzerinden bu kontörlerinizi mesaj olarak kullanabilir, mesajlar gönderebilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken bir adet üyelik almak, kontör satın almak ve bir orijinatör kaydı yapmaktır arkadaşlar. Orijinatör yani başlık kaydınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Biz bir projemiz için başlık kaydı yapmıştık. Web durumu isimli başlıkla biz SMS'ler gönderebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu işlemi bir program üzerinden veya hiç fark etmez bir site üzerinden nasıl gönderebiliriz? Bunu inceleyelim arkadaşlar. Hemen kod kısmımızı açalım. Bakın form tasarımında bir adet telefon, mesaj, hemen buton ve örnek bir tasarım. Hemen kod kısmımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi bunların çalışma mantığında API servisinin size belirlemiş olduğu bir URL adresi vardır. O URL adresine siz bilgilerinizi post etmeniz gerekiyor ve bu post neticesinde de mesajınız gönderiliyor arkadaşlar. Çok basit bir kullanım. Bakın XML formatında istediğiniz yazılım dilinden bunu yapabilirsiniz. Örnek biz C# üzerinden anlatıyoruz. Gidecek bir string belirtiyoruz arkadaşlar. Bu XML türünde olmalı. Versiyonunu ve encoding UTF-8'i tabii ki belirtmek zorundayız. Route tagleri arasında biz bu işlemi yapıyoruz. Bunlarda küçük değişiklikler olabilir ama satın aldığınız site üzerinde API ayar kılavuzuna bakarsanız bunun kullanımını basit bir şekilde görebilirsiniz ama çoğunda sabittir zaten arkadaşlar. Username kısmına API servisinden aldığınız kullanıcı adını, pass tagi arasında şifre, API şifrenizi, bu biraz uzunca bir şifredir. İşlemi belirtiyoruz SMS olarak. Orijinatör adımızı belirtiyoruz. Ben web durumu olarak gösterdim. Mesajımı belirtiyorum. Mesajımda tabii ki bir mesela üyelik onayı için kullanımı gösterelim. Web durumu üyelik onay diyoruz. Text box 2'nin içerisinden de bu şekilde şifremizi, yani gidecek bir şifre olabilir otomatik veya bir mesajı olabilir. Direkt burayı text box 2 diye de çekebilirsiniz. GSM'de gidecek telefon hangi telefon numarasına gitsin bunu belirtiyoruz. Bunu da text box 1'den alalım.
Örneğin arkadaşlar, burayı çoğaltabilirsiniz. Birden fazla SMS GSM'e göndermek isterseniz burayı mesela böyle 4-5 veya döngü içerisine sokarak da birden fazla telefon numarasına gönderimler yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullandığımız metodu hemen şu şekilde gösterelim. System.net Web Request ve Web Response metotlarını kullanıyoruz arkadaşlar. Bunlar bakın, gönderme metodumuz post, içeriğimiz text XML. Hemen buradan gidecek verimizi yazıp hemen gönderiyoruz response olarak. Buradan da finally kısmından isteklerim tamamlandı ve gönderim tamamlandıysa bir mesaj verebilirsiniz veya catch bloğunda hatayı gösterebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir örnek gönderim yapacağım. Evet, bakın arkadaşlar, API ayarları kısmından siteden benim API şifrem ve API kullanıcı adım bunlarmış. Hemen buradan basitçe bir şekilde alıp programımıza o gerekli kullanıcı adı ve şifre bölümlerini yazıyoruz arkadaşlar. Projemizi bir çalıştıralım. Evet. Telefon numarası girelim bir adet. Başında sıfır olmadan giriyorum. Bazı servislerde sıfırda olması gerektiğini belirtebilir. Buna dikkat ediniz. Mesajım bu bir test mesajıdır şeklinde gireyim. Hemen bakalım arkadaşlar. Mevcut kontörümüz 972. Gönderimi yapıyorum. Bakın telefonunuza gelen çok basit, hemen o string ifadeyi request olarak gönderdi, post etti. Bakın sayfayı yenileyelim. 971'e düştü kontörünüz. Anında gönderim uygulanır arkadaşlar. Bu şekilde kullanımlar yapabilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi video altından yazabilirsiniz arkadaşlar. Kaynak kodlarını yine sitemizden video altından bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.